35'e yolun yarısı derken, 40'ı da geçtim, yaş 50'dir gayrı. İstemesem bile varmayı erken, ömrümün menzili bellidir gayrı. Sansam da kendimi dün doğmuş gibi, ak düştü saçıma kar yağmış gibi, gönlümün bağına yel değmiş gibi, yaprak dökmüş kuru dallıdır gayrı. Her taşın altından mutlak çıkardım, suyunu çıkarır taşı sıkardım, nice yüreklerde ateş yakardım. Tutuşmaz gönüller küllüdür gayrı. Eleyip eleği astıktan sonra, hazanda hüzünler bastıktan sonra, gönlümün bülbülü sustuktan sonra, bana ne dost bağı güllüdür gayrı. Dereyi tepeyi geçemez oldum, soğuk pınarlardan içemez oldum. Güllerden dikeni seçemez oldum, baykuş bile bülbül dillidir gayrı. Nazlı canan küsmüş selam salmıyor, el etsem yanıma kalkıp gelmiyor. Beni görse bile bir kez çalmıyor, sanmam yar eteği zillidir gayrı. Gerçi kıymeti yok artık çalsa da, güzellik kalmıyor adı kalsa da, Mecnun'un gözünde ceylan olsa da, Leyla da bir bükük bellidir gayrı. Bir kuş olup uçtu şu yarım asır, dünya kafesinde yaşadım esir. Çalsam da kimseye etmiyor tesir, gönül sazım kırık tellidir gayrı. Kullar sarılmasın diye yakama, halimi arz ettim yüce makama. Postaya verecek param yok ama, dilekçem gözü yaşlıdır gayrı. İşte böyle geçti ömrümün seyri, bana da ele de olmadı hayrı. Bunca yıl derdiyle düşürdü sayrı, yaram hem sağlı hem solludur gayrı. Dadaloğlu idim serimden geçtim, Karacaoğlan idim yarimden geçtim. Mevla'nın yolunda pirimden geçtim. Mülkü pişti Yunus hallidir gayrı.